Maçın öneminin farkındayız. Fenerbahçe olarak, Türkiye olarak buraya galibiyet için geldik, turu atlamak için geldik. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz yani, hani ülke puanı olsun. Bu aynı milli maç gibi yani ülke puanı için çok önemli bir maç. Konsantreyiz, hatalarımızdan ders aldık, analiz yaptık, rakibi iyi inceledik. Yarın inşallah Allah'ın izniyle buradan galibiyetle ayrılacağız.
Son dönemlerdeki genel performansını nasıl değerlendiriyorsun? Ayrıca yarınki mücadele öncesinde kendini farklı bir motivasyona soktun mu maç öncesinde?
Ya öncelikle gol atıp gol yememiz lazım. Hani 1-0 öne geçtiğimiz anda maçın 90 dakika olduğunu biliyoruz. Hatta uzatmalarında olduğu bir maç olacak. Ondan bilinçli, akıllı oynayıp gol yemeden gol atmamız lazım. Golü attığımız takdirde hani bu tecrübeye sahibiz ikiyi atmak için. İyi oyuncularımız var, iyi hocalarımız var. İnşallah dediğimiz gibi akıllı oynayıp, iyi oynayıp yarın buradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Bana gelirsek her maça ben özel hazırlıyorum. Yani her maç ilk maçım gibi oynuyorum, yani oynamak istiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Hocamız şans verdiği takdirde hani sahada her an olsun savaşmayı istiyorum. Hani savaşıyorum yani. Tabii ki forvet oyuncu olarak takımına pas olsun, goller olsun tabii ki katkı sağlamak istiyorum. Her maç dediğim gibi üstüne koymak istiyorum. Sezona daha çok maçlar var. İnşallah elimden geleni yapıp Fenerbahçe'yi üst sıralara taşımak istiyorum. Takım olarak bilinçliyiz yani bu maçın önemini biliyoruz. Fenerbahçe için bu maçın çok büyük önemi var. Çünkü tabii ki ligde bakarsak istediğimiz gibi belki gitmedi bu sezon. Ama daha önümüzdeki maçlar var, hedeflerimiz var. Böyle maçlar fırsat maçlarıdır. Camia için, oyuncular için kendini belki de affettirme maçlarıdır. İnşallah dediğim gibi buradan hani oyuncu olarak hani bir yemin etmişliğimiz var yani takım olarak bilinçliyiz yani bu maç bizim için çok çok önemli bir fırsat. Her oyuncu için, camia için ondan Allah'ın izniyle yarın turu geçeceğiz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. İlk maç kendi evimizde 3-2 kaybettik. Gerçekten bu maçı kaybettiğimiz için üzgünüz. Biz kendi evimizde böyle bir mağlubiyeti beklemiyorduk, doğrusunu konuşmamız gerekiyorsa. Ancak bir de bir gerçek var. Slavia takımını biz çok izledik. Ekibimle beraber saha içi organizasyonlarını çok iyi analiz ettik.
Fakat çok koşan, birlikte mücadele eden, sahanın her bölgesinde rakibe baskı yapan bir takım. Bununla beraber böyle bir takımla kendi evimizde biz de onlara karşı ne yapabiliriz, nasıl sonuca gidebiliriz diye üçüncü bölgede ve ikinci bölgedeki geçişlerimizi antrenmanlarda taktik olarak bunlara iyi hazırlanmıştık. Fakat 1-0 geriye düştük. 1-0'dan sonra 1-1'i bulduk. Çok iyi başladık ikinci yarıya. Tam oyunu dengeledik. Oyunu kendi lehimize çevirmişken 2 dakika içinde 2 tane beklemediğimiz goller yedik. Yani çok basit bir goller yedik. Bu gollerden dolayı da sonra oyunun son bölümüne doğru tekrar 1-2 pozisyona girdik. Bir tanesini gol yapabildik. 3-2 kaybettik. Bu bizim beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Sonuç olarak burada gol averajının ortadan kalktığı bir turnuvada buraya biz Fenerbahçe olarak taraftarlarımıza kendimizi affettirmek için iyi mücadele ederek burada turu nasıl geçebiliriz? Nasıl gol atıp da öne geçip buradan galibiyetle ve turu geçebiliriz diye bir planlarımız var bizim de kendimize göre. Nasıl ki rakip takımın teknik direktörü bize karşı saha içi organizasyonlarımız olacak diyorsa bizim de kendimize göre saha içi organizasyonumuzda rakibe göre bir planlarımız var burada. Bununla beraber yarın ümit ediyorum ki inşallah Fenerbahçe'ye yakışır bir oyun ve mücadeleyle turu geçen taraf biz oluruz. Taraftarlarımızı mutlu ederiz. Öncelikle Arda'dan başlayalım. Arda bizim Fenerbahçe'mizin altyapıdan yetişen bütün değerli oyuncuları gibi Arda da bizim için çok değerli bir oyuncumuzdur. Önü açık. Hem Fenerbahçe'miz için hem Türk futbolu için geleceği olan bir oyuncumuz. Fakat bu oyuncuları biz yeni kazanmışken çabuk kaybetmek de istemiyoruz. Arda ve Arda gibi oyuncularımızın oynayacağı maçlar var. Sonradan gireceği maçlar var. Onun için onu da korumak istiyorum. Tabii ki Arda'yı oynatacağız. Oynayacağı maçlar olacak. Daha eksikleri var. Daha kuvvetlenmesi gerekiyor, güçlenmesi gerekiyor, tecrübelenmesi gerekiyor. Bunun için o artık bir referansı var. Bu referansıyla beraber artık A takım oyuncusudur ama her zaman değil, onu koruyarak, onu güçlendirerek hem oyun gücü olarak, oyun kalitesi olarak hem fizik olarak onun daha iyi olması için onu oynatabileceğimiz maçlara yönlendirerek, konsantre ederek oralarda onu oynatmayı düşünüyorum. Arda konusu böyle. Oyuna gelirsek tabii ki burada yarın akşam iyi mücadele eden Fenerbahçe'nin burada bir karakter koyacağını, Ve turu geçmek için söylediğim gibi bazı opsiyonlarımızın olduğunu, bunların hepsini yarın kendi lehimize çevirebilmemiz için turu geçebilme adına hepsini sahada uygulayabileceğimi söylüyorum. Bununla ilgili sadece bu kadar konuşabilirim. Şimdi İrfan sakatlığından sonra dün kendisiyle konuştuk. Tabii hala kendisi %100 şu an hazır değil ama en azından oyunun bir bölümünde bize katkı yapabileceğini söyledi, konuştuk. Kendisi de bir fedakarlık yapmıştır burada. Biz de kadroya kendisini aldık. Hem ona bir moral olsun hem bir ihtiyaç halinde İrfan'ı da duruma göre kullanabileceğimizi ifade ettik. Kendisiyle de konuştuk. Hücum hattında 3 tane hücum oyuncumuzun sağlıklı ve sağlam olması tabii ki şu an bizim için önemli ve değerli. Bu oyuncularımızın ne kadar takıma katkı sağlayacaklarını, nerede, ne zaman ne vereceklerini ben çok iyi biliyorum. Rotasyon yapa yapa işte ligde birilerini dinlendiriyoruz. Avrupa Kupası'nda diğer oyuncularımızı oynatarak bizim işimiz bu. Bunun için zaten buradayız, bu işi yapıyoruz. Bunları görebilmek bizim işimiz. Dediğiniz gibi de ön tarafta birazcık daha şu an elimiz güçlü. Yarın elimdeki oyuncuları en iyi şekilde değerlendirip sahada dediğimiz gibi buradan turu geçebilmemiz için bizim de kendimize göre bir saha içi organizasyonlarımız olacak. Minje sakatlandı ve 5 gündür 6 gündür takımdan uzak. Bugün ilk defa bizimle antrenmana çıkacak. Bugünkü antrenmandan sonra yarın maça kadar uzunca bir vaktimiz olacak. Kendisiyle bir görüşmem olacak. Oynayıp oynamayacağını Minje'nin yarın karar vereceğiz. Tabii ki biz de kendimize göre İstanbul'da bu maça özel bir antrenmanlarımız oldu. Taktik antrenmanlarımız oldu. Bu akşam da biz takımdaki oyuncularımızın moral motivasyonunu arttırmak için bir antrenman olacak. Bir ter idmanı olacak. Diğer konuları zaten biz kendimiz İstanbul'da bitirdik. Bu akşam sadece moral motivasyonumuzu arttırmak, maçtan bir gün önceki bizim takımın enerjisini yükseltmek için, moral motivasyonu yükseltmek için güzel bir yarınki maça hazırlık antrenmanı olacak. Onun için ben oyuncularıma güveniyorum. Yarın da iyi mücadele ederek, iyi sonuç alarak buradan turu geçebilmemiz adına bir oyun ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Děkujeme, hezký večer.